En son yepis yeni bir halı almıştık. Gördüğünüz gibi tuvaletimizde cillop, etrafa da çiçek koyduk. Süper bir like bekliyorum. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi hemen kurye'mizi alalım. Ondan sonra şurayı bir açalım. iki dakikası var muhafızın. Birazcık kazı kazalım. Diyor ki yorumda abi diyor. Gençler bak şöyle kazmışım. Pusula neredeydi pusula? Ben böyle kazmam lazım ya. Ben tahmin ediyorum ya. Ben böyle gitmem gerekiyor. Şuraları zaten bir kazayım bakayım ne çıkacak ortaya. Bak şamdan mamdan var. Bekişim nerede benim? Bekişim. <laughs> Dur enerjim bitiyor. Daha elli saniye var ya, biraz daha kazarım. Diyor ki yorumda abi diyor senin boyun uzun olduğu için takılıyor her yere diyor. Doğru diyor. <laughs> Doğru olabilir. Dur. Ha takıldım. Ha? Dur. Çıkart beni, çıkart beni. Dur ne olur olmaz gençler. Vallahi baştan başlamak istemiyorum, o yüzden panik oynuyorum sürekli. Şunu buraya at. Burayı kapat. Kapat işte. Bak. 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 Ya. yirmi yedi saniye var. Koy koy koy. Bu arada yorum yazabilirsiniz. Beni yönlendirebilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum sevgili gençler. Şunu da şöyle koyalım. Bak yalnız ayakkabı hızlandırma falan aldım ya. Hızlı hızlı gidiyorum buralara. Güzel oluyor. Muhafız geliyor. Muhafız. Neler aldım atayım şöyle. Bir şey söyleyeceğim. Muhafızla ben bir pazarlık yapmayacağım. Sadece benim bir enerjiye ihtiyacım var. Ama onun için mecbur pazarlık yapacağım değil mi ya? Her şey yolunda mı? Gel gel pazarlık yapacağız gel. doksan dokuz al git. Hiç pazarlık yok. Tamam vazgeçin pazarlıktan. Enerji lazım bana çünkü. Tamam ver. Formatmış adı da. otuz saniye. Çekilebilirsin Rıfkı. Çekil. Selamünaleyküm. Bana bir enerji ver. Güzel. iki yüz yirmi yedi. Bak kazma gücünü arttırır. Alabiliriz. Dumbbell alabiliriz. Çanta gerek yok. Ayakkabıya da gerek yok. Aa. Senden bir şey alabilir miyim? Param var mı? Yok. iki yüz yirmi. Dur bakacağız oraya, bakacağız. Dur onlara bakacağız. Bakacağız. Bakacağız, göreceğiz. Gençler gecenin sessizliği. Biraz daha kazabiliriz. Ne diyorsunuz? Tamam gelen giden de yok. Şşt. Höbele Cumburlops. Çekilin yoldan. Aa bu arada gençler neyi fark etti biliyor musunuz? Bak gece uyanış beş sıfır diyor ya, bir sürü kazabiliyorum o arada. Gelmiyor yani kimse. Herkesler yatıyor ellam. Kazmaya devam baba. Kaz ha şey bitmiş. Tamam. Dur yönüm neresi? Çıkarın beni buradan. yirmi tane envanterim dolu. Şuraya döş döşe baba. At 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 at. Güzel. Şimdi biz risk almayalım. Tamam mı? Alalım ya da ya. Ne dedi güzel? Allahu Ekber. Hadi bakalım. Devam devam. <laughs> Ya C. Ya North. Ya burası mı? Bu kadar saçma bir pusula ömrümde görmedim ya. Bak şöyle yapınca sağım oluyor ya. Yani benim burayı kazmam gerekiyor. Ben onu anladım bu işten. Sağa sola bakayım. Enerjim az. Bas enerji içeceğini bas. Toz duman içinde kaldım ya. Bu arada var ya beş dolarımız var. Aha enerjim düştü. Tamam yeter bu kadar. Yeter bu kadar. Çok da risk almayalım. Çıkar çık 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 çık.
Çık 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 çık. Tamam. Şimdi dikkatle izleyin. Bak bunu buraya koyduk. Burayı kapadık. Kapat. Kapat. İyiyiz. Şimdi bak envanterleri de... Bir şey söyleyeyim de zengin oldum ya. Zengin oldum zengin. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Uyuyacağız. Aa toprak. Vallahi unutuyordum. Ha. Toprak. Bak kulu kulu yapma. Yapma dediğim anda yaptı. Kulu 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 kulu. Ne yapıyorsun boğuluyor gibi. Orada ne çıktı? Ünlem mi çıktı? Ha, o zaten çıkıyor. Tamam okey. Çabuk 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 çabuk. Tamam yat baba şimdi yat. Oh bir uyuyalım. Yeni bir gün. on üçüncü gün. Çorbam var. Muhafız gelecek. Biz biraz daha kazabiliriz ama enerjimiz yok. Şöyle yapalım. Tamam mı? Muhafız gelene kadar biraz daha kazarız. O yüzden rahatız. Şöyle cumburlops. Gençler ben var ya buraları her yeri kazayım diyorum ya. Ne diyorsunuz o işe? Ya da boş ver ya. Kuzey. Şöyle. Ulan orada ben anlamıyorum. Burada kaya var ya. Neyse şu yandan falan gideyim. Şunları topla. Şuraları kazayım bari ben. Belki yandan gitmem gerekiyordur. Yalnız bayağı bir kazdık burayı. Ne diyorsunuz? İnşallah doğru kazıyorumdur. Ya yorumlarınızı okudum. Herkes bir şey yazmış da gençler valla. Aa, enerjim bitti. Ya bakın göstereyim ben size. Buradan indim ya. Şuradan aşağı indim ya. Evet bak karşıya gidiyorum. Bak C diyorum kuzey. Böyle kuzey işte. Tamam mı? Bak. Burada kaya var. Ama şunu alayım. Burada kaya var. Büyük ihtimalle buradan kazmaya devam edeceğiz. Çünkü C başka yeri göstermiyor bak. North burası. Çünkü ben buraya da dönsem North orası oluyor. Yani kuzey orası oluyor. Tam kesmedim diyeyim. Ha. Çık. Güzel güzel iyiyiz. Sabah. Şimdi öğlen yemeğinde bekişimizle buluşacağız. <laughs> Like atmayı unutanlar. Gençler vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bunu samimi söylüyorum. Bu yani ilk bunun videosunu yaptığımda ya bu kadar hoşunuza gideceğini <laughs> düşünmedim açıkçası. Onu kala kala yapma bana. O yüzden üçüncü video bu ve üç videoya da büyük ihtimalle büyük, yani bu dahil olarak söylüyorum. İlgi gösterdiniz. Çok teşekkür ediyorum vaktinizi ayırıp izlediğiniz için. Bu tip böyle oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın lütfen. Onları değerlendirin. Ben seviyorum böyle oyunları çünkü. Keyifli bu. Muhafız geliyor. Ha dur. Ha bu arada o e, zengin altın klozetli bir tane şey var ya e, mahkum. Onun şeysi var. Bende alacağı var. Onu falan vereceğiz. Bir de şu çiçeklerden biraz daha alıp şu iki buçuk dakikayı uzatabilir miyim acaba? Onu bir öğreneceğim. Burada benim için neyim var? En az iki yüz istiyorum. iki yüz seksen sekiz. Pazarlıksız gönderdim. beş yüz zengin oldum. Tuvalet kağıdı zengini. Bunu var ya borsaya gireceğim. Tuvalet kağıdı borsasına gireceğim. <laughs> Enerjimi fullemem lazım. Öğlen yemeğinde de gençler ışık mışık dinamit ne varsa toplayacağım. Onun için de para lazım. Bunları paraya çevireceğiz. Güzel. Sen ne veriyorsun? İstemiyoruz ya sizin verdiklerinizi. Evet yine enerjim bitmek üzere. Ama baya baya bir kazdık burayı da. Aha bir şeyler buldum. Güzel.
Daha bir buçuk dakikası var ama enerjim yok. Şunu da alayım. Onu da alayım. Güzel. Enerjim bitti. Gençler bakın o kayanın olduğu yer bence doğru gidiyor. Lan takıldım. Hayır hayır. Ha, ya gençler çok korkuyorum. Bir yerlere sıkışıp duruyorum. Bak. Görüyor musunuz? Doğru gidiyoruz bence. Bura kazdıkça kazılıyor çünkü. Başka da kazacak yer yok. Tamam devam ki. Güzel biraz envanter topladık. Gençler ben ne yapmayı düşünüyorum biliyor musunuz? Şu buzdolabı vardı ya. Buzdolabı almayı düşünüyorum ya. Belki orada yemek stoklayabiliriz. Onu gittiğim zaman depoya tam okuyacağım. Yemek stoklarsak eğer şu adamdan bir sürü alıp uğraşmayız muhafızla falan. Ne diyorsunuz o işe? Yazın yorumlara. Vallahi yorumlarınızı okuyorum. Hobeley cumburlops. Ördek kalmış orada. Vak vak. Kaz baba, ver baba. Şöyle kenarları biraz böyle genişletelim. Vallahi boyum sığmıyor benim ya. Ulan biz böyle yukarıyı kazıyoruz. Kafamıza düşmesin burası gençler. Göçük altında kalmayalım Allah korusun. Ne dediniz o işe? Olur mu olur yani. Aa öğle arası. Öğle arası. No kimse demedi. Unuttum. Ben de diyorum sağda niye muhafız şeyi yok. No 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 panikim. Çok panikim şu an. Görmedim öğle arasını. Ha! Ha! Ben bu kadar yeri bir daha kazmam, söyleyeyim silerim oyunu. Uninstall ederim. Uninstall ederim, bir daha oynamam. Aa, çok panik oldum. Aa, iyiyim değil mi? Kazma orada. Burada toprak yok. <laughs> Üstüm başım iyi. Ay gençler sağa bakıyorum. Muhafız geliyor şeyini görmedim ya, ödüm patladı. Öğle arası oldu. Bekişim. Bekiş. Bekişim. Şşt. Arayacağım seni. Buradan çıkışta öğle yemeği kantine çık. Emredersiniz hanımım. Emredersiniz hanımım hanımım. Şimdi ben şuraya bir gideyim. Bir dakika burada şeye bakacaktım. Neye bakacaktım ben burada? Ha dolap. otuz dolar ya. Ne diyor bu? Küçük buzdolabında yiyecek için iki yer var. Ha, iki tane yer koyabilirim. Bir de kendim alırsam enerji, iki kere enerji alabilirim. Bunu alamam zaten. Hiç buna gücüm yüzde yetmez. Bunları zaten alamayız. yüz dolar, on dolar gerek yok. Ya şunu anlamadım ben. Şu klozet aynı anda daha fazla toprak temizler. What? Ee, mesela bak bunları aldığım zaman artı on beş, artı on beş, artı on beş mi? Bu niye ya mesela fa- fazla pahalı bu? Neyse dur bir yemeğimizi falan yiyelim. Ha dur sana vereceğim şey var. Emanetim var bende kardeş. Emanetim. Dur yanlış tuşa bastım. Emanetim var bende kardeş. Al. Bana getir bronz heykel. Al. Aa yok muymuş bronz heykelim? Hii. Bronz heykel tamam. Sen bana biraz paraya çevirsene şunu ya. Oh elli dolarım var yemin ediyorum. Bir yemek yiyeyim gençler. Yemek ver. Ne çorbası? Et güveç adamsın. Muha! Muha! Sevdim seni çocuk. Güzel. Burada ne yapacaktım ben başka? Dur enerji içeceği alalım. Bir.
iki. Bunu dikkatli alayım. dört tane alabiliyorum. üç. dört. Şimdi dur depodan ışıldak alayım. Onları unutuyorum ben hep. Ne? Ha! Ha! Yok sandım bir an. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. yirmi iki dolarım var. Ee, buna paramız otuz dolar. Ben hep bir dakika ne yapacağım biliyor musunuz gençler? Dikkat. otuz dolar yap şunu. otuz dolar. Çok güzel. Bana şu buz, buzdolabını satsana. Şşt. Yey. Ha! Koymam gerekiyormuş. Buna ha yer lazım. O yüzden büyütüyoruz biz burayı. Ha! Şimdi anladım. Ne yapacağım? Yer döndür yakınlaştır. What? Yes. Yes. Ha! Koyabildim. Tamam. Dur iyiyiz böyle. Oh, çok panik oldum. Daha yapacağım işler vardı benim. Basket atacaktım. Bir şeyler yapacağım. Bekişim. Şşt, flörtümüz devam ediyor mu? Öptüm seni. Görüşürüz. Arayacağım seni. Dur arkamdan gelip de iş çevirme. Şimdi. Dur burayı merak ediyorum ya. Sana vereceğim şeyler var. Alo. Şunları bir topla. Kaç? yüz on üç. Al git. Gençler tuvalet kağıdı zenginiyim. Süper. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Deneyeceğim bakalım. Tam otuz saniye anladık. Şimdi mesela bundan ben yiyecek alıyorum. Lan içecek miydi yiyecek mi diyordu. Aldım. Ekmek. Dur bakayım bir dakika. Küçük buzdolabı. Ekmeği buna koyabiliyor muyum? Eee? Gitti paralar. Neden öyle oldu? Ben bunu ne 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 <laughs> konuşamadım. Ben buna neyi nasıl koyacağım diye. Biri akıl versin. Ben buna nasıl eşya koyacağım ya? Aa bilmiyorum, unuttum. Power drinks diyor ya. V'ye bassam enerji içeceği mi içerim, buna mı koyarım acaba? Hayır, enerji içeceği içtim. Ama nasıl nasıl koyacağım ben buna enerji içeceğini ya? Neyse dur. Işığımız var. Q muydu ışık? Yok. R. At baba. Oy güzel. Ben var ya şuraya bir iki ışık atayım ya gençler. R. Oy güzel. Bombaya gel şimdi bak bak. Yey. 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 Aa bitti. Bu kadarmış. Topla. Ay yer kalmadı. Koş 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 koş. Çık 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 çık. Bir dakika var, ben bir kere daha inerim aşağı gibi. Ne diyorsunuz? Risk almayayım adım ama değil mi ya? Dur dur risk almayayım. Kapat. Bunu da kaldır. Oy toprak çok mu birikti? Bir, iki, üç, dört. Hep aynı ama ya. Beş. Bak beş kere. Tamam. Bence böyle iyiyiz. Şu envanterleri bir atalım. Şimdi gençler muhafızı çağırdım çünkü sen bana bir enerjimi fulle. Dorothy'ye gideceğim, Dorothy'ye. Tamam. Of koş koş koş. Dorothy. Ya sen bana şu buzdolabını bir anlat ya. Konuş.
yirmi do- Aa yirmi dolarım yok, dur. Şu ne diyor mesela? Buzdolabında yiyecek için üç yer. İşte bunu alıyorsun da bunları nasıl... Ay geliyor adam. Bunları nasıl saklayacağımızı bilmiyorum yani. Her şey, bütün tuşlara bastım ya. Acaba fişi mi takmadım? <laughs> Olur olur, ne bileyim ben. Simülasyon değil mi? Belki fişi yoktur. Niye bu çalışmıyor ya? Aa büyük çelebi için eşya buldunuz dedi. Bronz heykel demişti. Bulduk valla. Ulan tepeme çökecek burası ama ne zaman? Gençler bir şey söyleyeyim bak, samimi söylüyorum. Bu kadar yer kazdım ve şimdiye kadar hiç yanmadım. Bir kere baştan, bir yerde iki kere baştan başladım herhalde, hatırlıyorsunuz. Kesinlikle var ya bu kadar yeri bir daha kazmam yani, büyük konuşmayayım da. Gençler yani var ya, impossible ya, impossible. O ne la? What? Enerji basın. Gençler yarasın hayvan hayvan. Nasıl geğirdi öyle? Bir şey var orada, ne o? Toprak oluyor habire. Gece sessizliği. Bir şey mi oldu? Biri mi gelecek? Yo tamam. Daha bir dakika var gelmesine. Ya bu aşağı niye böyle bir değişik şurası? Dur bakayım. Altın idol buldum. Envanter dolu. Tamam ben bir çık çıkayım bir çıkayım hele bir çıkayım. Dur ışık yok. Işık var. Dur R. R. Şuraya biri. Ana aşağıda bir şey var. Gel, dur bir çıkayım. Gençler aşağıda bir şey var. Işık göründü. Çık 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 çık. otuz yedi saniye içinde. Eyvah panik olmuş. Çok panik. Aşırı panikim. Aş aşağı düşme işte. Kapat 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 kapat. Koy. Toprak. Gulu gulu yapma. Bak gulu gulu yapma. Çok riskli zamanlarda gulu gulu yapıyorsun. Güzel. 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 İyiyiz değil mi? Onu koyduk. Gençler. Aşağıda bir şey vardı. Aa uyuyamıyorum niye? Hay uyudum. Uyudum. Muhafızla işim yok. Muhafızla işim yok. Yemeğim gelmiş güzel ama yemeğimi sonra yiyeceğim. Akıllılık yapacağım. Yalnız şunu işte anlayamadık ya. Şunu bir anlayamadık, yazın yorumlara. Şunları bir al baba seksene bize. yüz otuz üç güzel. Yapıştır. Güzel. Ver bana. Çık şimdi önünde. Çıkıl. Çıkıl altı yüz kırk yedi. Ya bin yaptım düşünseniz onu. Bana yemek ver. Satın al. Aa X sonra almak için diyor. Ver bakayım onu bir dakika. X. X. Sonra almak için. Ben niye görmedim onu? X dur bakayım. Aa! X koy. Aa koydum. Gençler. Aa çok güzel oldu. Bir şey daha alabilirim. Ç- Aa, muhafız gelmeyecek şimdi değil mi? Aa güzel. Bak bu çok iyi oldu. Dur bir panik oldum ben. Muhafız gitti. Dur aşağı bakalım. Şeyi bulmuştuk biz. Bir şey bulmuştuk orada. Cumhurlops. Ya ışık mışık nereye gitti? Ya bak burada bir şey var. Gençler burada bir yer çıktı. Ay, ulan düşmeyeyim aşağı ben oradan.
Enerji içecek. Şimdi öğlen arası olacak gençler. Işıklarımı, dinamitlerimi, enerji içeceklerimi fullleyeceğim. Tamam mı? Şunu al. Şurayı bir temizle ya buranı. Niye aşağı bir de toprak dökülüyor? Daha bir elli beş diyor. Daha var var. Şurayı bir temizleyeyim. Altına sürekli toprak dökülüyor buranın. Gençler ben buraya bir inmem. Niye biliyorsunuz mu? Karanlık görünüyor. Vallahi bir şey söyleyeyim. Ne oldu? Düşük enerji mi? Hayır, enerjim bitmiş. Dur biraz daha kazayım. Gerçi enerjim niye bitsin ki? Enerjim niye bitsin ki? Niye enerjim bitsinmişti ki? Dikkatle izleyin. Dikkatle izleyin. Hop. Hanimiş? Hanimiş enerjim full. <laughs> Devam ki. Ulan ya hiç bakmıyorum oku. Düşüyordum aşağıya. Ay, istemiyorum oraya gitmeyi şimdi. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuraları biraz daha şöyle bir toparlayayım. Işık bulmadan oraya inmem aga. Korkuyorum gençler. Vallahi bak bu kadar yani yer geldim. Ya bir yakalanırsam Allah muhafaza. Kulu kulu yapma, kulu kulu yapma, kulu kulu yapma. No kulu kulu, no kulu kulu, no kulu kulu, no kulu kulu. Ya hayır, no kulu kulu. Uğraştırma beni. Güzel. Geliyor bir kulu kulu gibi. Gelmedi. Güzel. İyiyiz. on saniye, on sekiz saniye diyor. Şunları bir iteleyelim. Ha, iki tane bir şey bulmuşum sadece. Her şey yolunda mı? Yolunda kardeşim, yolunda. Tam sen şunları bir al. Tamam mı? Bak şimdi ben ne yapacağım? Ver bunu bana. Dikkatle izleyin gençler şimdi. Oraya iki tane daha koyabiliyorduk ya, bak şimdi. Şunu yedim. Bir tane yedim. Bak. Bir tane yedim. Tamam yedim. Fullendim. Şimdi bir tane aldım. Tamam mı? Aldım. Gidiyorum. Dikkat. Koy. Şimdi. Ay yedim yanlışlıkla. Ha yanlış tuşa bastım. Ya X'e şeye bastım. X ver şunu. Muhafız geliyor. Neye bas neye basıyordu? Y Y X koy. Bir tane daha alabilir miyim? Bir tane daha ver. Ver bir tane daha çabuk. X. Bir süte gittim. Bir süte. Ha. Ha. Hayır. Hayır. Bakmak istemiyorum oraya. Ayrıca bunu niye koyamıyorum buraya ben? Ya elimde süt şişesiyle, süt şişesiyle kaldım ya. Gençler bu bir şaka olmalı ya. Elimde kaldı bu oyun bug'a girdi galiba. Oyun bug'a girmiş. Bak bak. Hayır.
Neden neden biraz bekleyip sonra içseydin o sütü ne olurdu? O kadar yer ben nasıl kazacağım bir daha? Ya iki saniye vardı ya. iki saniye vardı. Eşek sıpası vermedi bana hızlı bir şekilde. Ne yapacağım ben şimdi? Bekiş. Bekiş bir şey diyeceğim ya. Ya bir şey diyeceğim. Beni buradan çek kurtar Bekiş ya. <laughs> Tünelin onda diyemiyorum da. Süt içen mi? Süt var, süt içen mi süt? Süt içen mi süt? Bekiş. Elimde kaldı mı? Biri alsın bu sütü benden. Ben bu hatayı nasıl yaptım? Ben Bekiş'im. Ben bu hatayı nasıl yaptım Bekiş'im? Neden öyle oldu? Allah'ım ya. Ağlamak istiyorum. Gençler şöyle yapalım. Kısa bir video oldu evet. Bu videodan bu kadar olsun. Yazın yorumlara ne yapayım? Kazayım orayı bir daha sizin için ya. <laughs> Ağlayacağım vallahi ağlayacağım. Peki yazın yorumlara. Tamam mı? Yazın yorumlara, siz ne diyorsanız onu yapacağım. Bulmuştuk ya. Tüneli de bulmuştuk ya. Puy! Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye. Dorothy, hazır kazılmış tünelin var mı?
Hello.
Var mı hazır kazılmış tünelin? Böyle geri getirsek, zamanı geri alsak Dorothy.